Bayağı büyük ya.
Oğlum birileri ateş edip duruyor lan.
Oğlum ya.
Işığı söndür ışığı.
Şu ileride şey sesi.
Işığı nerede? Oğlum. Vallahi çok yakın ya.
Yağ gibi akıyor yemin ederim.
Bak şuradan da tak tak sesler geliyor. Taraftan.
Nereye düştük anasını satayım ya.
Bak. Duydun mu sesi? Oğlum gece gece peki ne atışı bunlar?
Canları sıkılmış ateş ediyor.
Ya eğitim atışı olsa.
As Askeriye vardı.
Eğitim atışı olsa hani böyle tamam da tek tek o bir buçuk dakikada bir tane sıkmazsın yani.
Askeriye yok ki burada. Oğlum askeriye yok burada bir kere. Geçin onu. Kendinizi kandırmayın.
Çünkü koruganda ateş ediyorlardı. Diğer izlediğim şeylerde.
Her bak.
<laughs> İşte onlar şey, bunlar gece atışı mı yapılır oğlum?
Ses ses şimdi yankılı geliyor. Eğer karşı dağdaysa bizim için sıkıntı değil.
Oğlum hadi silah sesi yankılı geliyor. Şey de mi? Adam bağırma sesleri de mi yankılı? <laughs> Yakın işte oğlum, şurada aşağıdalar yani. Koruganın oradalar belli ki.
Arkadaşlar Korugan'da mevzu var.
<laughs> Korugana geldik. Olay mevzu patladı ya.
Hayır şimdi gider bakarız, o sıkıntı değil de.
Oğlum o değil de birini öldürüyor olmasınlar.
Hah, bizim üstümüze kalır anasını satayım.
<laughs> Ananın. Bak. İki yerden sıkıyorlar, görüyor musun?
Şuradan ufak sıkıyorlar, buradan tüfek.
üç saat aradık. En sonunda internette koordinatını falan bulduk. Kahveye falan sorduk. O esnada koordinatları da bulduk. Direkt koordinatlar eşliğiyle geldik buraya. Tamam vardık. Çekimimizi yapacağız. Ama maalesef bizden önce birileri gelmiş gibi ateş ediyorlar yani.
Valla ben diyorum ki gidip bakalım.
Kanka silahlı adamların yanına da ne bileyim yani.
Bizde silah yok, vuracak halleri yok herhalde.
Belli olmaz o. Ananı. Tamam abi sorun yok. Bizimki o kadar ses çıkartmaz. <laughs> Bu patırkütü sıkıyorlar lan.
Kuru sıkma acaba?
Yok lan ne kuru? Gece vakti kuru sıkıyla ne işi var bu adamlar? Bak mantık yürütüyor.
Kuru sıkı öyle ses çıkarmaz ki, merminin gidiş sesini duymuyor mu?
Ya diye değil mi?
Diye gidiyor.
Allah'tan duyuyoruz.
Kanka. Hadi git Apo.
Çok yakında.
<laughs> Hadi git.
Şey diyeyim, selamünaleyküm, aleykümselam.
Ya şu ışık çok dikkat çekmeyeceğine bilsek.
Oğlum adamlar bir de adamlar bir de şeye bir şey avlıyorlarsa eğer gece <laughs> bizi av oğlum av olursa <laughs> gideceğim.
Bunlar avlanıyor bence.
Kanka gece ne avı?
Bu av değil de.
Oğlum gece ne avı? Gece gece ne göreceğim? Bir de adamın elinde tüfek var belli ki.
Bu av değil de şuradakiler avlanıyor bence.
Bir dakika dur.
Bence bunlar çatışıyor. <laughs> İki köylü bir. <laughs>
Bak.
Askeriye vardı burada.
Bak. Hep aynı şeyi söylüyor ama.
Oğlum nerede askeriye var? Ben baktığımda harita üzerinde askeriye görüyorum.
Yakında var demişlerdi ama.
Saat on bir tam. Saat on bir. Askeriye bu saatte mesai yapmaz. Anladın mı? Hepsi yatıyordur. Oğlum hava karardı gibi yapıyorlar.
Mete gitti.
Işığını kapat gari ya. Mete. Gitme oğlum, ne yapıyorsun? Kapı kilitli mi?
Gitti galiba.
Gelme gelme. Gelme gelme. <laughs> Biraz geliyor. Ne oldu? Oğlum keli.
Gidelim mi?
Eve. <laughs> Evet eve gidelim. Bir şeye baktım ya, hani aşağısı gözüküyor mu diye de yok, hiçbir şey gözükmüyor. Yani yolu tam dönmek lazım. Bizi şu an ortaya aldılar. Biri oradan biri oradan. Hadi aslanlarım yaparız oğlum ya.
Hemen.
Ulan nerelere girdik biz, gel ya. yedi nokta altmış ikiden mi korkuyorsunuz oğlum, gelin lan.
yedi altmış.
Mete, hedef küçülterek git. Oğlum.
O zaman dur. <laughs> Gel gel vallahi gel.
Lan boş verin ya.
Arkadaşlar bunlar beni sattı. Geliyor mu?
Mete ilerleme amına koyayım.
Ha. Neredesiniz lan? Lan gelin gelin bak şu köşeye bir dön. Şu... Gel şu köşeye dönelim. Bir gel göstereceğim sana yolu gel. Şu kamerayı biriniz tutun, ben ikisiyle gidemiyorum.
Oğlum orada bak, yemin ediyorum orada ışık yanıyor. Gel buraya. Gel buraya gel. Gel. Yerde. Yerde yatıyor. Şşt. Adam tam yerde yatıyor.
Yemin et.
Kırmızı ışık vardı orada.
Oğlum görmedim ki.
Ben gördüm, net gördüm.
Bu ışık gözümü aldı zaten benim.
Net gördüm, tam orada yatıyordu yerde. Motorla gelmişler buraya.
Şuraya bak, bir de oradan başladı. Ha, eksik kaldım.
Oğlum gece vakti ne ateşi bunlar ya? Bitmiyor da.
Arabaya girip mi beklesek?
Yok o kadar değil de.
Yeter daha.
Ne mühimmatmış be.
Oğlum kalkın gidelim ya. Çok pis şey oldu. Çok yakın, çok yakın, gel gel.
Gidelim.
Atla arabaya.
Atlayın.
Bismillah.
Sesler geliyor.
Şu yola bak.
Yol berbat.
Kanka direkt ifşayız zaten şu anda. Işıklar mışıklar.
Yavaş git oğlum, yavaş git. Yolları görmüyor musun?
Ondan sonra gidiyoruz.
Tarlanın arasında kime sıkıyorlar la bunlar? Yaklaşık bir yarım saat falan burada durduk. Köpek möpek var. Yok gündüz vakti gideriz ya.
Yoldan geri döneceğim. Ha?
Gündüz gideriz başka zaman. Öyle değil mi?
Yani yani şu an her an bir, bir yerimize bir şey saplanabilir. Gerek yok.
Arkadaşlar merhaba. Gece yarım bıraktığımız işi tamamlamaya geldik şu an. Ee, çok çok güneş var.
Evet, gündüz vakti geldik.
Güneşin altında fazla kalamayacağız. Yeri bulduk. Aslında gece dibine kadar gelmişiz neredeyse ama göremediğimiz için hiçbir şeyi.
Bir şey söyleyeceğim. O dün akşamki e, ateş sesleri olurken olay yeri burasıydı. Biz buradaydık tam olarak.
Aynen. Araba orada değildi. Şu, bakayım gözüküyor mu? Gözüküyordur da. Araba orada değil. Şu taraftaydı. Ama biz tabii şuradaymış. Hatta ağaçların altında. Gündüz bile görmesi zor bir yer. Ağaçların altında kalmış. Ee, çok çok şükür bulduk.
Oğlum burası değil mi? Bak burada.
Aynen burası burası.
Burada bir tane var. Oğlum burada bir tane var.
Tam orası işte.
Sen bunu görmüş müydün?
Yok görmedik işte gece.
Bakın arkadaşlar, şu az önce Korugan'ın bir çatısını gördük. Mete bana aşağısı demişti de şurada bir çatısı daha varmış. Bu arada ilk defa bir gündüz çekim yapıyoruz. Gündüz de güzel oluyormuş be görseli. Mete de tarlanın içerisinde dolaşıyor. Çift kamera takılıyoruz. Kameramanımız yok. Abdullah işe gitti. Mete ile ikimiz gündüz vakti yarım bıraktığımız işi tamamlamak için buraya geldik.
Şimdi tamam buradan geçtik. Öyle dümdüz gittik. Oradan gireceğiz. Gireriz ya kanka.
Kanka
Aa, oğlum alttan geçeriz manyağa bak.
şuradan geçeriz işte.
Tut şunu. Ben bir geçeyim alttan.
Evet, Mete geçiyor. Mete geçiyor. Mete garip garip hareketler yaparak geçiyor. Helal be Mete.
Gel bakayım. Başını kirletme.
Bakın arkadaşlar, Mete böyle geçti.
<laughs> Yalnız ben götümü değdirmemiştim. <laughs>
Ben değdirerek geçtim. Rahatıma düşkünüm ben.
Evet geçtik.
Şuradaki kapılardan atladık. İçeriye girdik. Şöyle ilerideki korugana doğru gidiyoruz. Diğerlerine bir giriş bulamadık çünkü. Bakalım buradakinin girişi var mı?
Aslında var. Biraz özel mülke girdiği için çok da insanları dırdır ettirmeyelim diye efendi gibi atladık oradan. <laughs>
Efendi gibi.
Asla hırsız gibi değil, efendi gibi atladık. <laughs>
Korugana geldik. Koruganın inşallah girişi vardır. Tünelleri merak ediyorum ben daha çok ya. Çakmak hattı tünellerini merak ediyorum. İnşallah onun girişi buradadır.
Evet, koruganı şey yapmışlar bak. Telle çevirmişler. Arka tarafı telle dövmüş.
Odun odun falan var içinde.
Ya bunlar burayı depo gibi kullanıyor mu? Ne yapıyor anasını satayım?
Koruganların son hali bu şekilde arkadaşlar. Yerliler, köy halkı. Burayı böyle depo niyetine kullanıyorlar. Odunluk yapmışlar, samanlık yapmışlar.
Geçiş var. Ne var? Sana dediğim yerden atlasaydık. Dedin ya burası çukur, buradan atlanır diye.
Hı hı. Hı hı.
Direkt buraya çıkıyorduk.
Allah Allah.
Tabii. Bak göstereceğim orayı sana. Oğlum yılandan korkuyorum ben. Yılan hariç her şeye eyvallah.
Ya yılan mılan yok kardeşim. Yılan olsa sana mı bakar be kardeşim ya?
Ee?
Yok lan burada. Şurada kapı.
Şurası evet.
Girebiliyor muyuz bakalım. Gel şuradan atla kanka.
Girer. Tut bunu.
Atla orada. Tut. Sabitle oğlum oraya bir yere. <laughs> Temkinli bas, temkinli. Dikkatli dikkatli. Çık oradan işte ya.
Mete çok nazik diyor. Bizi girdiğimiz yere bak. Nazik olacağım tabii.
Ne konuşuyorsun lan, arkandayım hemen.
Şuraya bak.
Ne yapıyorsun?
Arkamdan konuşuyorum. Geçmeye yer arıyorum kanka.
Sen git bakayım. Ölmezsen geleceğim.
Tamam.
otuz numaralı korugan herhalde burası. otuz yazmışlar betona.
elli otuzmuş. Şurada yazıyor bak. Basacağım yerleri sağlam alayım da.
Laps diye girme şimdi. Beton yapmamışlar mı oğlum dibine?
Oho, dikene bak.
Ne oğlum bunlar? Betonlar beyaz beyaz bir şey olmuş duvara.
Deveye diken. Gel. Ne bekliyorsun sen orada? Göte bak. Nerede bekliyor ben? Şimdi bir saniye.
Oğlum bu muydu iki saat uğraştığın yer?
İçeride yarasalar vardı değil mi?
Burada var mı bilmiyorum. Bu muydu iki saat uğraştığın yer?
Oo,
Oğlum kapısı falan çok iyi lan.
ayağımı vurdum.
Geçmiş olsun kardeşim. Kapı falan çok iyi ama bak.
<laughs> Şu demire vurdum, demire bak.
Hangi demire vurdun?
Şu, şu kapının şu demirine de aynı boyutta diye bunu göster.
Buna mı? Oğlum bildiğin demir kapı. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma yapıdayız şu anda. İçerisi nasıl acaba? Oo serin. Mis.
Burası çok çok serin ya.
Ama bir odayı göstereyim size şöyle.
Oh vallahi çok serin arkadaşlar. Baksanıza şuraya.
Bak burada küçücük bir delik var.
Bir şey gibi bir yer. Bir şey gibi.
Burada mevzi olunuyor. Dışarıyı böyle buradan izliyorlarmış. Burası, burası. Burayı zaten giremeyeceğiz herhalde. İçeriği doldurmuşlar tahtalarla.
Anasını sikmişler var ya oğlum. Bizim millet var ya. Burası şey mi acaba? Delik yer. Buradan mühimmat falan mı bırakıyorlar aşağıya? Yani anlamadım. Şurası arkadaşlar bakın. Şöyle bir delik var.
Bilmiyorum kanka.
Ben olsam herhalde aşağıya dışarıdaki insanlara mühim, mühimmat dep.
Çatısı ne lan? Tahta mı lan buranın çatısı?
Bilemedim.
Ha, demir ve tahta yapmışlar.
Tahta da belki tahtayı sonradan bizimkiler atmıştır. Yani şu anki insan.
Sanmıyorum kardeşim ya.
Oğlum havalandırma bile var lan.
Şu yan tarafa bir geçelim.
Bu havalandırma değil mi?
Ha. Aynen, havalandırma borusu.
Ya her şey düşünülmüş. İçerideki asker için her şey düşünülmüş. Çünkü gaz sıkışması olur, patlama olabilir.
E burası ne? Göt kadar alan. Burası ne mesela?
Burası da kanka bence gene aynı mevzi gibi bir yer. Çünkü arkada tahtalar yığılıydı ya. O tahtalar burayı kapatıyor olabilir.
E buranın içi bu kadar mı şimdi?
Bence korugandan korugana değişiyor. Buranın içi bu kadar.
Girişi güzel. Dışı güzel.
İçi kötü.
<laughs> İçi ya aslında bu şurada geniş.
E burası kötü.
Şurası güzel aslında da. Şöyle göstereyim.
Belki de tünele gidiş yeri orada bir yerdedir.
Şurası güzel aslında da. Ama işte doldurmuşlar. Ben bir gideyim o tarafa bakayım ya.
Git düşmeden.
Cam mam her şey var burada ya. Hadi bismillah.
Aa, cama dikkat et ha.
Aa kanka burada tünel var.
Var mı?
Aha var.
Dediğim gibi oradaymış.
Vallahi burada var.
Girilecek gibi mi?
Gelecek misin buraya? Gel çekelim buraya. Girilecek gibi mi? Merdiven yok. Yani girersin çıkamazsın. <laughs> Yani dediğim gibi.
Oğlum tahtalarda çivi yok değil mi? Gördün mü hiç?
Hiç görmedim kanka. Tehlikeli ama biraz dikkatli gel.
Hiç.
Yavaş dikkat et.
Gelemiyorum. Tamam, çok kirlendi. Dokunmuyorum.
Oğlum görüntüyü görüyor musunuz arkadaşlar? İçerisi bayağı serin ha.
Evet.
Aşağıdan buz gibi soğuk geliyor, mağara gibi.
Aa siktir.
Bak bu ne oğlum? Merdiven var. Dikkat et. Ne oldu lan?
Oğlum bayağı bayağı iniyor lan buran.
Şuraya bak arkadaşlar, korugan buradan aşağı iniyor.
Oğlum bu ne?
Kanka buradan ineriz.
Ben şey zannettim, böyle bir metre en fazla iki metrelik bir tünel düşündüm.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bu ne oğlum?
Oğlum bayağı bu bayağı aşağı iniyor. Tünel var aşağıda. Şu merdiven arkadaşlar. Şu gördüğünüz demir merdiven.
Oğlum yeraltı dünyası bulduk lan. Murat bak. Sol tarafı görüyor musun şurayı?
Ha?
Bak. Orası tünel. Aşağısı çok başka bir yer.
Bu, bu altta bir oda var kanka.
Tamam işte oralar bence tünel. Yani o merdiven aşağıya başka bir yere iniyor.
İşte dedim ya az önce söyledikleri gibi elli altı kilometrelik bir şey var demişlerdi ya. Yani inanırım. <laughs> Şu manzarayı görünce inanırım.
Ha o zaman şunlar, şu sol taraftaki yerler şey, şuraları şey diyorsun. Kısa. E, atıyorum bu korgandan öbür korgana.
Aynen aynen aynen.
elli altılık yani E beş aşağıda diyorsun.
<laughs> E beş.
elli altı kilometrelik E beş, yeraltı E beş aşağıda.
Ulan E beş var baksana şuraya. Oğlum şu aşağı inmek istiyorum ya. İpimiz falan yok mu bizim?
Yok.
Kanka ben insem sen beni çıkartabilir misin peki buradan?
Çıkartamam bir. E, ikincisi o demirler çürümüş kardeşim. Yani sen o elli altı kilometreyi yürümek zorunda kalırsın.
Yok, sadece şu içeriği çekseydik.
Çekemeyiz. O demirler bastığın gibi inersin aşağı. Baksana oğlum çürük. Delinmiş lan çürümekten. Değil ya. Şu, şu an tahtaları var ya, tahtaları bile.
Şuraya bak. <laughs> Şuraya bak. Ölüm çukuru.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Kardeşim ben gidiyorum.
Belki de, belki de şura benim ayağımın altına kadar uzuyordur ha.
<laughs> Ya bilmiyorum.
<laughs> Sana söyleyip benim göçmem yok mu içeri?
Kardeşim.
<laughs>
Hakkını helal et. Şuraya bak, manzaraya bak abi. Ayaklarımın altına.
Adama bak. Düşse var ya bak. Şu boya bak. Murat'taki boya ve şu aşağıdaki derinliğe bir hesap edin.
Yanında böcek gibi kalırım ama bok gibi düşerim içeriye.
Oğlum biz şimdi çıplak gözle çok net görüyoruz da onlar dibini görebiliyor mu acaba?
Bilmiyorum, dibi gözüküyor mu?
Gözükmüyor kamerada.
Şöyle aşağıda bir şey var kanka. Tank gibi, tüfek gibi bir şey.
Neredesin sen? Aa gömülmüşsün.
Tank gibi, tüfek gibi bir şey var.
Nerede?
Aşağıda tam şu odada.
Aa orayı görebilmem için oraya gelmem lazım. Neyse sen çekiyorsun zaten.
Burada bir şey düşmüş, bir demir gibi parça. Daha aşağısını merak ediyorum. Şurada gördüğünüz gibi merdiven var. Bu merdivenden aşağı iniyor. Nereye gidiyor? Merdiven zaten çürümüş, dökülmüş.
Allah helal olsun böyle bir şey. elli altı kilometre. Ben çıkabileceğiz mi? Dur bakayım şuranın sonu boşluğu.
Çıkarız kardeşim, buradan geldik, buradan geldik.
Gündüzün gözünü seveyim. Ve biz buraya gece gelmeyi planlıyorduk. Yani gece şurada kesin bir yerimizi kırardık.
Lan gece size giremezdik lan oraya.
Kırardık bir yerimizi ya, çok rahat. Bismillah. Hop. Ne biliyor musun? Rahatladım vallahi. Bir tanesinin içine girebildik, rahatladım. Çünkü hepsinin bir engeli var. Birisi tarlanın ortasında. Diğeri çitlerle çevrilmiş. Birinin ağzı kapanmış.
Bir tane toprağın altında kapanmış.
Bir tanesi komple kapanmış.
Ha, toprağın altında kalmış.
Şurası var ya, şu kafası. Sadece orası gözüküyor. Düşünün yani, şura komple şeyle toprakla kapanmış, göçmüş.
Az önce buradan girdik. Aynen bu şekilde.
Çıkalım. Oradakine de bir girmeye çalışacağız. Orası bayağı sıkıntılı duruyor ama inşallah bir yer buluruz.
Şurada bir giriş var. Korugan bir tane daha vardı. Bunun girişi burada. Şöyle girmeye çalışacağım.
Kanka girilmez. Nereye basacağını görmüyorum ki.
Burası temiz.
He?
Temiz kanka gel. Ağaç maç. Bak şurada bir girişi var.
Evet görüyorum, seni görüyorum bir tek ama orayı göremiyorum ki. Girdin mi lan? Helal lan sana.
<laughs> Gel kafam. Nasıl damarlar çıktı.
Nasıl girdin acaba?
Gel oğlum gel, yavaş yavaş gel orada. Şuraya bak yavaş. <laughs> Aha, kırdın ağacı.
Ben kırdım ya.
Ağacı kırdın ağacı. Yavaş yavaş götüm göt.
Nasıl becerdiysem sıkıştım oraya bu götle.
<laughs> Oğlum bu götle nasıl çıkıştı sen ya? Maymun gibi adamsın lan. Al şunu. Oğlum efsane gel.
Evet gir.
Bismillah. Ah. Bu neymiş? Orada demir var arkadaşlar.
Benim ışık. Bir saniye ben de ışığı yakayım.
Burada bir boru var. Boru böyle aşağı doğru uzuyor. Burada da baksana abi. Adamlar her şeyi düşünmüşler ya. Dışarıyı gören bir delik var orada mesela.
Net görüyor mu bu? Görüyor.
Burada değişik bir delik var. Burada da yine delik. Bunlar hepsi siperler herhalde.
Evet evet burası siper. Şurası siper. Şu boşluk siper.
Şu aşağısı yine tünel var bakın.
Şuraya.
Yine aynı şekilde. Merdiven var, tünel var.
Sen gösteriyorsun değil mi? Ben göstermiyorum çünkü.
He.
Düşme.
Merdiven var, tünel var. Bu tüneller de az önceki e, koruganlara gidiyor sanırım, tüneller eşliğiyle. Bütün koruganlar birbirlerine bağlı. Şurası mesela.
Şu ne oğlum?
Oğlum buraya tank mı sokuyorlar?
Aa, bence bence dediğin gibi kardeşim buraya.
Ne yapıyorlar?
Ama tankı soksa niye? Bence buraya e, top soktular.
Olabilir. Top, top.
Top buraya girer anca.
Aynen öyle. Topları sürmek için.
Topu şuradan almışlar kardeşim. Burası da delik.
Aynen.
Bakın arkadaşlar top buradan gelmiş. Şu iki tane görüyor musunuz? Ayakta olan yer şu ikisi. Oraya yaslamışlar. Allah ne verdiyse güm güm güm.
Hiçbir şey olmamış ama öyle güm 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 planda.
Tak taktik maktik. Plan o. Güm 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 ama Gümlet mi?
Burada ne? Yine havalandırma. Bak bunlar tünel havalandırmaları kardeşim.
Evet.
yüzde yüz tünelin havalandırmaları. Alt kata gidiyor. Şurada yine alt kata giden bir delik var. Açılan. Burası da o şekilde. Üf, içerisi örümcek ağı dolu.
Hmm. Örümceklerin içine girmiş.
Burada yine bir mevzi var. Her, her köşede bir mevzi yapılmış.
Gırıldama sesi geldi.
Şurada yine bir delik var.
Şuralar ne acaba? Silah mı?
Silahtır yüksek ihtimalle. Silah asmak için. Bunlar da silah asma yerleri kardeşim.
Yoksa şu ne? Şu delik. Çok değişik ya.
Delik dışarıya açılıyor biliyor musun?
İşte ne olabilir ki? Mesela şu ne?
Kanka bilmiyorum. Her yerden acaba bacaklarına falan sıkmak için mi düşman etrafı sararsa falan.
Yak lan o ne?
Ne bileyim, her yerden delik açmışlar.
<laughs> Şu ne acaba?
Ne oldu? Duydum. Biri geliyor sanki değil mi? Pıtı pıtı.
Biri mi?
Yarasadır yüksek ihtimalle. Ağaç sesleri.
Bilmem.
Rüzgar esiyor ya. Şu aşağı iniş var mı ya? Bir de şu köşe var. Bu köşeyi de çekeyim.
Burası da aynı şekilde.
Hayır. Bak burada demirler falan var işte.
Aynı demir burada da var. Şu delikler. Aynı şekilde asmalık yerler var. Ama silah asılmaz buraya kanka.
Toprak kapanmış hep buralar.
Bu demirden yapılmış bir şey.
Bilmiyorum ki kardeşim. Mantık yürütüyoruz yani. Biz de çok bildiğimizden değil yani.
Esirlere bağlamak için mi acaba?
Olabilir. Burada bir çıkış var. Benim en çok merak ettiğim şey alt kat. Tünele giden yer. Burası ne mesela? Tuvalet mi? <laughs> Niye buraya sıçsınlar değil mi?
Burası sıçma değil de kanka. Allah Allah. Ama
Oğlum çok yüksek yapmışlar burayı da ya. Bak yarasalar uçuyor.
hani
İçeride az önce uçtum bu merdivenin o tarafa doğru.
tur mu atıp geldi?
Buralarda bir yerdeydi, böyle içeriye doğru girdi.
Hmm.
Ya bu burayı çok yüksek yapmışlar. Bak yarasa geçiyor, görüyor musun? Tünelde. Tünelden yarasalar geçiyor.
Korona geçiyor arkadaşlar tünelde.
Korona.
Çok da yanaşmamak lazım.
Buradan bayağı böyle iki kat üç kat mesafesi kadar aşağı iniyor. Yani aşağı yukarı bir on metre dibe iniyorlar aşağı yukarı değil mi?
Evet.
yedi metre on metre kadar iniliyor sanırım. Ondan sonra bütün tüneller bütün diğer koruganlara bağlı.
Koruganlar arası bir yol var. Ayrıca o elli altı kilometrelik ayrı bir yol var. Yani o elli altı kilometre koruganları bağlayarak giden bir yol değil bence. Atıyorum işte ileride neresi olabilir? Sallayacağım şimdi. Çanakkale'de başka bir korugan. İşte öbür tarafta başka bir korugan.
Olabilir.
Öyle olabilir.
Olabilir. Şuraya bir girebilme ihtimalimiz var mı ya? Onu düşünüyorum ben şu an.
Sence var mı şu an?
Kardeşim ipimiz yok mu bizim ya?
Yok oğlum, iple ne işimiz var?
Aha yarasayı gördün mü? Bak bak nasıl uçuyor.
Oo şerefsiz. Benim kafamın üzerinden geçmişti şey.
Bak bak. O şerefsiz.
Üstümüze gelecek. İhala inmek istiyor musun?
İnerim canım, sorun değil. Yarasadan mı korkacağız? Üstümüze gelmesin yeter.
Sıkı tut kamerayı.
Ama çok büyük bir yer değil içerisi. Şuradan direkt tünele geçiş var oradan.
Seni çekemiyorum. Götünü yaydın oraya. Çıkalım mı?
Ah şuraya girseydik de gösterseydik, macera asıl orada.
Evet.
Asıl macera orada da işte.
Burada yapamam.
Evet, girmeyeceğimiz yere de girdik. Dedik girmeyiz buraya, tarla var. Tarladaki şeyler, ayçiçekleri ölmüş zaten. Yani korugan şu ileride. Ne oldu lan?
Ayağıma diken batıyorum.
Şu ilerideki koruganı görmeye çalışıyoruz.
Ama nasıl?
Bilmiyorum. Meteciğim.
Ama nasıl gideceğiz? Girişi neresi?
Etrafında dolaşacağız artık. <laughs>
O da problem değil. Girişi açık mı? O var.
Hadi gidelim o tarafa doğru. Gece vakti buradan hayatta geçemezdik ha.
Gece vakti ben buraya girmez. Lan ayağım her yerime yapıştı.
Yatay yatay yan yan gir hadi. Bak. Aman abi bırak beni.
Etrafım.
Yapıştı üstüme bak.
Benim de hep yapıştı işte onlar. Gitti ya elbiseler. O sıkıntı değil de.
Kamufle oldu. Az önceki tarlaya girdik. Etrafından dolaştık. Bu hale geldik. Üstümüzü başımızı temizlemeye çalıştık ama olmadı.
Ancak. Ayağıma her yerime batıyor.
Girişi, girişi kapanmış. Boşuna uğraştık. Çekemedik de oraları. Her yer ot, her yer ayçiçeği.
İncir.
İncir ağacı vardı. Hadi incir ağacını da geçtik. Bir giriş bulamadık yani. Kapanmış girişleri, toprak altında kalmış. Başka bir korugan daha bulmaya çalışacağız. Burada en az gördüğümüz dördüncüydü bu değil mi? bir, iki, üç, dört, beşinci pardon.
Dört evet.
İki tane, bir tanesi gömülü.
Biri gömülü zaten.
Diğerinin de girişi yok. Bunun da girişi yok. İki tanesinin girişini bulduk, girdik. Fakat tünellere girişi sıkıntı. Tünellere girmek için ip, halat bir şey lazım ya da merdiven. Bazıları merdivenli bir yer vardı. Oradan giriyorlar tünellere. İşte o mekanı bulmaya çalışıyoruz. Eğer orayı bulursak tünelin içine de gireceğiz. Giriş burası herhalde. Bir korugan daha bulduk. Umarım bunun içi güzeldir. Gel. Ufaktan bir gireyim ben. Ha, sikim dikenler var hep. Ah. İleride daha iyi bir giriş var kanka.
He?
İleride daha iyi bir giriş var. Tam karşımızda.
Tam karşımızda.
Ha, burası pencere gibi. Buradan giriş yok. Ah.
Ama oralar doldu. Buradan çıkmak daha iyi değil mi?
Kanka orayı hiç bilmiyorum. Şuradan gidelim. Şunun etrafından dolaşalım böyle.
Burası kanka gel. Bak kapısı da burada.
Ne lan?
Kapı da var burada. Demir kapı. Hmm. Tuğlayı falan. Oraya tuğla mı örmüşler sonradan? Ne yapmışlar? Bu kapı açılıyor mu lan? <laughs> Kapı yok lan. Duvar gibi olmuş kapı.
Paslanmıştır oğlum.
Hadi bismillah. Oo, sandıklar falan var lan burada. Sandık mandık var boş. İçi boş sandıklar var. Yine aynı taktik burada da var. E buradan altı. Alt kat görünüyor. Aa kanka burayı kapatmışlar herhalde. Merdiven var çünkü burada. Baksana şurada merdiven var. Sonra da sonra da mı kapattılar acaba buranın üstünü? Aa tuvalet yapmışlar harbiden.
Demek ki buradaki korugana tuvalete geliyorlar.
Kanka. Burası da aynı şekilde. Ama alt katı buranın kapalı. Merdiven de var biliyor musun? Bak. Şuraya sonradan beton atmışlar değil mi?
Demek ki giren çıkan çok oldu.
Kapak açılıyor mu acaba?
Kanka beton bu lan. Şuraya baksana.
Kaldırsak kalkmaz yani.
Sence? Ananı avradını.
Avradını.
Bak iki oldu kafamın üstünden geçiyor. Aa yuvaları.
Yuva yapmışlar.
Kuş değil mi oğlum? O yarasa öyle yuva yapıyor mu ki?
Bak burada yok kırlangıç. Burada bak merdiven var. İçeriye giriş merdiveni var. Burası tünel. Tünel buradan gidiyor ama buranın altı kapalı. Burayı sonradan mı kapattınız? Ne yaptınız arkadaşım ya?
Merdiveni var diye kapatmışlar.
Hmm.
Of of.
Alt katın girişi başka yerden yoktur herhalde. Buranın girişi başka yerden yoktur.
Diğer koruganlardan giriliyor. Orada da merdiven yok.
Hadi çıkalım.
Arkadaşlar leşin pisliğin içinden çıktık.
Şöyle baksan kollarım mollarım hep çizildi buralar.
Bak ensemdeki şeye bak. <laughs>
Ter mer sucuk gibi olduk. Yani sıcağın altında tarlada korugan aradık. Ama güzeldi içleri.
Evet, üç tane yer bulduk da amacımız neydi?
Efsaneydi.
Tünele girmek. Tünele giremedik. O yüzden bu kadar.
Sanırım tünele giriş olan burasıydı en son gittiğimiz yer. Orayı da betonla kapatmışlar. Şansımıza küselim. Orada çünkü demir vardı. Daha önce izlediğim videolarda bu demir merdivenle aşağı iniyorlardı. Yani şu ana kadar dört tane beş tane bulduk. üç tanesinin içine girdik. Demir merdivenli olan yer burasıydı. Ki konum da tam olarak burayı gösteriyordu bu koruganı. Orayı da şansımıza betonla kapatmışlar. Daha sonra başkaları gelip girmesin diye. Çünkü çok tehlikeli içeri girmesi.
İçeriye girsek çok daha efsane olabilirdi. Ama içeriye giren insanlar var, merak edenler varsa orada onları izleyebilirsiniz. Korugan videolarını diye aratıp. Biz bugün çok bir şey çekemedik açıkçası ama olay yaşadık mı yaşadık. <laughs> Silahlı bilmem neli.
Ve ikinci günümüz yani.
İnat ettik, ikinci gün gündüz geldik ama çok da bir şey yokmuş. Sadece e, tarihi güzeldi buranın. Dokusu güzeldi. Böyle değişik belgesel havasında gezi videosu tarzında bir video oldu. O zaman biz bir sonraki çekim alanımıza gidelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videomuz buraya kadardı. Bir sonraki vaka videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.